Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, 2024 yılı için ekonomimizin %4 oranında büyümesini bekliyoruz dedi.
Küresel iktisadi faaliyetteki yavaşlamanın ve Şubat ayında yaşadığımız deprem felaketinin etkilerine rağmen 2023 yılının genelinde ekonomik büyümemizin %4,4 olarak gerçekleşmesini öngörüyoruz. 2024 yılı için ekonomimizin daha dengeli bir talep kompozisyonuyla %4 oranında büyümesini ve enflasyondaki düşüşün de teminiyle diğer ülkelerden olumlu yönde ayrışmasını bekliyoruz.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde 2024 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi basın bilgilendirme toplantısında konuşan Yılmaz, hayat pahalılığı sorununun üstesinden geleceklerini vurguladı.
Küresel ölçekte enflasyon sorunu pek çok gelişmiş ve gelişmekte olan ülkede devam ederken, enflasyonla mücadeleye yönelik şeffaf ve güvenilir politika adımlarını yerinde ve zamanında hayata geçirmekte, bu duruşumuzu düşük tek haneli enflasyon seviyelerine kalıcı şekilde ulaşıncaya kadar sürdürmekte kararlıyız. Enflasyonla mücadelemizi sürdürürken hayat pahalılığının yol açtığı zorlukları telafi edecek gerekli politikaları da uygulamaktan vazgeçmiyoruz. Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi memurumuzu, işçimizi ve emeklimizi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da enflasyona ezdirmeyeceğiz. Daha önce de başardığımız gibi güven ve istikrar ortamında akılcı adımlarla enflasyonu yeniden tek haneye indirecek ve halkımızın alım gücünü arttıracağız.